Mobile Legends'a hoş geldiniz. Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç. Minyonlar doldu.
Gösteri başlıyor. Yapılanların hesabı elbet ödenecek. Öyle ya da böyle. Yaklaş.
İlk kan.
Kuzgunlar mı? Fıf. Aşağılık herifler.
Bağlantı kesiliyor. Harika oyun. Toplan.
Mistik büyü mü? Şu insanlar anlamadıkları şeylere tuhaf isimler koymaya bayılıyor.
Düşman katledildi.
Kilise mi?
Harika oyun.
Orası sadece iki yüzlüler için bir araç.
Düşmanı katlettin. Saldır! Düşman geri çekildi.
İşte geliyor.
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Beni sadece takımımdaki aptallar korkutabilir.
Takım arkadaşın katledildi.
Güçlü düşmanlar değil. Işık sonsuza dek pelerinimde parlayacak. Artık kandırılmayacağım. Bir daha asla.
Işık merhamet göstermez.
Bir düşmanı katlettin.
Bu güç çok tanıdık.
Takım arkadaşın katledildi.
Bir gün suçlanması gereken kişinin kendin olduğunu anlayacaksın.
Kaplumbağaya saldır. Takım arkadaşın katledildi.
Kaderinle yüzleş.
Geri çekil. Düşman katledildi. Kaplumbağada toplan. Geri çekil.
Yıkıl karşımdan.
Ulti hazır değil.
Asıl sapkınların kendileri olduğunu ne zaman anlayacaklar?
Düşman kaplumbağayı katletti.
Büyü seziyorum.
Takım arkadaşın katledildi. Ulti hazır değil.
Gerçekleri görmem 10 yılımı aldı.
Saldır!
Savaşmak anlamsız.
Kuleniz yıkıldı. Ulti hazır değil.
Yapılanların hesabı elbet ödenecek. Öyle ya da böyle. İşte geliyor.
Düşman seri
Seçimim beni buraya getirdi.
Ulti hazır değil. Takım arkadaşın katledildi. Düşman 2'de 2 attı.
Mistik büyü mü? Şu insanlar anlamadıkları şeylere tuhaf isimler vermeye bayılıyor.
Kuleniz yıkıldı.
Işık merhamet göstermez.
Saldır! Kuleniz saldırı altında.
İşte geliyor.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi. 2'de 2.
İşte geliyor. Beni sadece takımımdaki aptallar korkutabilir. Güçlü düşmanlar değil.
Saldır!
Saldır! Düşman kaplumbağayı katletti. Saldır! Kuleniz yıkıldı. Düşman kana doymuyor. Buraya kadar. Seri katil.
Bir gün suçlanması gereken kişinin kendin olduğunu anlayacaksın.
Kuleniz saldırı altında. Düşman kendini aştı.
İşte geliyor. Yaklaş.
Kana susamış. Geri çekil.
Asıl sapkınların kendileri olduğunu ne zaman anlayacaklar?
Buraya kadar. Düşman ezip geçiyor. Düşman 2'de 2 attı. Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
İşte geliyor. Işık sonsuza dek pelerinimde parlayacak.
Kuleniz saldırı altında.
Yıkıl karşımdan.
Teşekkür ederim. Düşman katledildi. Geri çekil. Kuleniz saldırı altında.
Gerçekleri görmem 10 yılımı aldı.
Saldır!
Savaşmak anlamsız. İşte geliyor.
Takım arkadaşın katledildi. Kuleniz saldırı altında katledildi. Düşman 2'de 2 attı. Kuleniz yıkıldı.
Bu büyü çok ilginç. Kilise mi?
Üst kuleniz saldırı altında.
Orası sadece iki yüzlüler için bir araç.
Toplan!
Artık kandırılmayacağım. Bir daha asla.
Kuleniz saldırı altında. Kuleniz yıkıldı.
İşte geliyor.
Düşman seri katile bağladı.
Yıkıl karşımda.
Takım arkadaşın katledildi. Buraya kadar.
Asla öğrenemeyeceksin değil mi?
Düşman katledildi. Lord'a saldır.
Yaklaş. İşte geliyor.
Buraya kadar. Lord'a saldır.
Asıl sapkınların kendileri olduğunu ne zaman anlayacaklar?
Takımın lordu katletti. Geri çekil.
Biraz yorar sanmıştım. Her şeyin başladığı yere.
Geri çekil.
Gerçekleri görmem 10 yılımı aldı.
Takım arkadaşın katledildi. Seri katil. Takımın bir kuleyi buraya kadar. Düşman 2'de 2 attı.
Kaderinle yüzleş. İşte.
Bir düşmanı katlettin. Harika oyun. Takımın bir kule yıktı.
Kuzgunlar mı?
Düşman katledildi.
Aşağılık herifler. Işık merhamet göstermez.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi.
İşte.
Değil. 2'de 2. Takımın bir kule yıktı. 3'te 3. Rakip katledildi. Saldır.
Savaşmak anlamsız.
Takımın bir kule yıktı.
Mistik büyü mü? Şu insanlar anlamadıkları şeylere tuhaf isimler koymaya bayılıyor.
Takım arkadaşın katledildi. Saldır. Takımın bir kule yıktı.
Yapılanların hesabı elbet ödenecek. Öyle ya da böyle. Işık sonsuza dek pelerinimde parlayacak. Beni sadece takımımdaki aptallar korkutabilir. Güçlü düşmanlar değil.
Beni bekle. Geri çekil. Düşman katledildi.
İşte.
Takım arkadaşın katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
İşte geliyor. Kilise mi? Orası sadece iki yüzlüler için bir araç.
Geri çekil. Kuleniz saldırı altında.
Bugün çok tanıdık.
Geri çekil. Düşman katledildi. Geri çekil.
Işık verme işte.
Düşman katledildi.
Geliyor.
Takım arkadaşın katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi. 2'de 2.
Beni sadece takımımdaki aptallar korkutabilir.
Ezip geçti.
Güçlü düşmanlar değil.
Rakip katledildi. Lord'a saldır. Üst kuleniz saldırı altında.
Sadece ufak bir mola. Bir gün suçlanması gereken kişinin kendin olduğunu anlayacaksın.
Saldır!
Yapılanların hesabı elbet ödenecek. Öyle ya da böyle.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman 2'de 2 attı. Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Eşsiz.
Kaderinle yüzleş.
Üst kuleniz saldırı altında. Takım arkadaşın katledildi.
Gerçekleri görmem 10 yıl.
Kuleniz yıkıldı. Düşman katledildi.
Artık kandırılmayacağım. Bir daha asla. Yıkıl karşımdan.
Saldır! Takım arkadaşın katledildi. Saldır! Geri çekil.
İşte geliyor. Savaşmak anlamsız.
Düşman katledildi. Düşman katledildi. Kuleniz saldırı altında.
Asıl sapkınların kendileri olduğunu ne zaman anlayacaklar?
Lord'a saldır. Takım arkadaşın katledildi. Seri katil. Saldır. Buraya kadar. Efsanevi.
<laughs> Zavallı. Bu büyü çok ilginç.
Lord'a saldır.
Takımın lordu katletti. Bir kule yıktı.
İşte geliyor.
Düşman katledildi.
Mistik büyü mü? Şu insanlar anlamadıkları şeylere tuhaf isimler koymaya bayılıyor. Işık merhamet göstermez. İşte geliyor.
Takımın bir kule yıktı. Saldır.
Kimse yok. Orası sadece iki yüzlüler için bir araç.
Düşman katledildi. Düşman katledildi. 2'de 2. Zafer!